İşaretli noktalar ağırlık merkezleri olduğundan dolayı ben bunları şöyle bir uzatmış olayım. Şimdi burası A birim kare olsun. O zaman buradaki alan da A birim kare olacaktır. Buraya B birim kare dedik. Burasında B birim kare olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi burası A birim kare ise aynı parça burası da A birim kare olacak. Şimdi bu parçamız B ise buralara da B birim kareler gelmiş olacaktır. Bu noktaların ağırlık merkezi olmasından dolayı alanlar eşit şekilde bölünecektir diyebiliyoruz. Yani pembe boyalı dörtgenin alanının düzgün altıgenlerden birinin alanına oranı görüldüğü üzere 1 olacaktır. Çünkü pembenin içerisinde 2A artı 2B'lik bir alan var. Düzgün altıgende 2A artı 2B. Bunları oranlarsak 1 olduğunu, doğru cevabında C şıkkında olduğunu. Tüm altıgenin alanını bulalım. Bir kenarımızın uzunluğu 3 birim. Tüm alan 3'ün karesi kök 3 bölü 4 çarpı 6. Yani 27 kök 3 bölü 2 birim kare olacaktır. Şimdi katlayacağımız alan burada. Bu alanı bulmaya çalışalım. Burada bir yamuk var. Buradan dik ve buradan dik atarsak burada ve burada 30, 60, 90 üçgenleri oluşacak. Burası 30, burası 60. 90'ın karşısında 2 varsa 30'da 1, 60'da kök 3 var. Burada da aynı şekilde şu 3'ten dolayı buradaki uzunluğumuzun da 3 olduğunu söyledik. O zaman bu pembe alanımıza bakalım. Pembeye P diyelim. Alt taban burada 5. Alt taban artı işte üst tabanda 3 olsun. Alt taban artı üst taban çarpı yüksekliğimizde kök 3 bulmuştuk. Bölü 2. Burada 8 kök 3 bölü 2 olarak pembenin alanı gelmiş olacak. Peki tüm alandan pembenin alanını çıkartırsam şuradaki alan gelmiş oluyor. Dikkat edelim. Buradaki alanı değil, biz ne yapıyoruz? Katladıktan sonra şurada kalan küçük alanı istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Tüm alandan iki tane pembenin alanını çıkartırsam burada kalan mavi alan ortaya çıkacaktır. Burada kalan mavi alanımız tüm alandan iki tane pembenin alanının çıkmış hali. Yani 27 kök 3 bölü 2'den ne yapıyoruz? 16 kök 3 bölü 2'yi çıkartıyoruz. 4, 7, 11 kök 3 bölü 2 kalmış oluyor. Şuradaki kısmımıza. Bunların oranı isteniyor. Pembe ile şu alanı oranlarsam, yani bununla bunu oranlarsam kök 3 bölü 2'ler gidecek. 8 bölü 11 doğru cevabımız B şıkkında olacak.
Kesimden sonra EB ve BE üssünün aynı uzunluk olduğunu anlamamız lazım. Yani şurada ikizkenar üçgenimiz gelmekte. Bakıyoruz. Burası 36, burası 36, burası 108 olduğu için şuraya ve şuraya 36 diyorum. Yine bir iç açının ölçüsü 108 olduğu için şu kısma 72 diyorum. Bakın burası da 72 derece geldi. Burası 180 derece yapacak. O zaman şuradaki açımız da 72 derece oldu. Burada ikizkenar üçgenimiz var. 180'den 72'yi çıkartıp 2'ye böldüğümüz zaman x'in 54 geldiğini görmüş oluruz. Doğru cevabımız da C şıkkında. Düzgün altıgenin çevresi 12 birimse 12 bölü 6'dan bir kenar uzunluğu 2 birim olacaktır. Burası 2, burası 2, bunlar da 2 olacak. Şimdi 120, 30, 30 üçgeninde burası 2, burası 2 ise şuranın 2 kök 3 olduğunu söyleyebiliyoruz. Pekala, buraya kadar şöyle 2 kök 3 dedik. Yine şu uzunluğumuz bu uzunluk olduğundan dolayı buradaki uzunluk da 2 kök 3 olacaktır. Ve ne dedik daha sonra? Şu kısım altıgenin bir kenar uzunluğu olduğu için buranın da 2 birim olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi pembe boyalı bölge. Pembe boyalı bölgeyi bulmak için şuradaki karenin alanından ne yapmamız lazım? Şu içerideki dikdörtgenin alanını çıkarmamız lazım. Karenin alanı 2 kök 3 çarpı 2 kök 3'ten 12 birim kare olacak. Yine buradaki dikdörtgen alanına baktığımız zaman 2 kök 3 ile, yani 2 kök 3 ile 2'yi çarpmamız gerekmekte. Bu da 4 kök 3'tür. Bunu çıkardığımız zaman da geriye pembenin alanı kalacak. Doğru cevap D şıkkında. Kibritlerin uçlarını birleştirdiğimiz zaman burada bir düzgün kırkgen ortaya çıkacaktır. Düzgün çokgenlerin çevresinden bir çevrel çember geçer. Bu çevrel çember düzgün çokgenimizin tüm köşelerini üzerinde barındırır. Bunun bir çevrel çember olduğunu düşünelim. O zaman x bir çevre açı olacaktır. Çevre açıda gördüğü yay uzunluğunun yarısına eşittir. Buradaki yay uzunluğu 2x derece. Şimdi dikkat edelim. Dikkat edelim. 1, 2, 3, 4 tane kenarın 2x derecelik bir yay ayırdığını görebiliyoruz. 4 kenar 2x derecelik bir yay ayırıyorsa tüm kenarlar, yani 40 kenar 20x derecelik bir yay ayıracaktır. Yani çemberin tamamı ne olacak? 20x derece. Biz onun 360 derece olduğunu biliyoruz. Buradan da x'imizin 18 derece geldiğini söyleyebiliriz. Doğru cevap D şıkkında.
Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derecedir. Burası 36, burası da 36 derece. Şimdi bunu kesip buraya getiriyoruz. Buranın 36, buranın da 36 derece olduğunu söyleyebileceğiz. Şimdi dikkat edersen EC uzunluğuyla CE üssü uzunluğu birbirine eşit. Çünkü bunlar aynı kenarlar. Yine şuranın 72 derece olması lazım ki toplamda 108 derece olsun bir iç açısı. Burası da 72 geldi. Ve bu buna eşit olduğundan dolayı burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Taban açılarımız da 54, 54 gelecektir. Şimdi buradaki açı da 72 derece olduğundan dolayı x'imize 18 derece kalmakta. Doğru cevap da C şıkkında. Düzgün beşgende kenarlarımız birbirlerine eşit olacaktır. Bu kenarla bu kenarı aşağı doğru katlamışız. Yani şu ve şu olmuş. CB ile de CD üssü birbirine eşit geldi. Burada bir ikiz kenarımız var. O zaman buraya da x derece diyebiliriz. Hemen biz köşegeni çektiğimiz zaman burada oluşan üçgenin taban açılarının 36, 36 olduğunu görebiliriz. O zaman burası 36, burası da 36 ise iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olacağından x'imiz burada 72 derece gelir. Doğru cevap A şıkkında.